Herkese merhaba. Sağ elimde K N Master'ın K N altı bin ismindeki bir intercom cihazını görüyorsunuz. Sol elimde ise Crown Micro Motorcycle'ın C M M K sıfır altı ismindeki intercom cihazını görüyorsunuz. Şöyle yan yana koyduğumuzda iki cihazın da aslında aynı cihaz ama farklı markalar olduğu belli. İlk olarak C M M K sıfır altıyı size tanıttıktan bir iki ay sonra K N Master aynı cihazı getirince doğal olarak takipçilerim bu iki markada aynı cihazı mı getiriyor, aynı özellikle mi, farklı özellikle mi diye sorular sordular veya aynı özellikte ise niye iki farklı marka adı altında geliyor diye sorular sorunca dolayısıyla bu bölümde sizlere bu iki cihaz arasındaki farklılıkları anlatacağım. Hazırsanız ilk olarak kutularıyla başlayalım. K N Master'ın şöyle bir kutusu var aynı cihazda. Crown Micro Motorcycle'ın da böyle bir kutusu var. K N Master'ın kutusunu açtığınızda, ki Crown'un daha önce açılışını göstermiştim, daha profesyonel, daha böyle intercom gibi bir e, kutuyla karşılaşıyorsunuz. Hatta kitapçığı bile daha iyi basılmış, daha açıklayıcı bilgilerle dolu bir e, kitapçık. Dolayısıyla ilk farklılık aslında kutularıyla birlikte ortaya çıkıyor. Tabii kutular burada önemli mi? Yani kutusu farklı diye mi bu iki farklı marka var? Hayır değil. K N Master'ın bu cihazı bin dokuz yüz kırk dokuz T L gibi bir fiyatla satılıyor Şubat iki bin yirmi üç itibariyle. Crown Micro Motorcycle'ın C M M K sıfır altısı ise bin dokuz yüz doksan beş T L. Yani arada kırk beş elli T L gibi bir fark var. K N Master'ın bu cihazı daha ucuz. Şimdi eksiler artılar olarak değerlendirmek lazım. K N Master yıllardır biliyorsunuz Türkiye'de intercom cihazı getiren, ilk olarak Türkçe menüyü intercom cihazları içerisine entegre edip Türkçe menülü intercom cihazları kullanmamızı sağlayan köklü, geçmiş eski bir marka. Crown Micro Motorcycle ise daha yeni bir marka ama şimdi bu da çok büyük bir farklılık değil. Sonuçta ikisi de hani büyük firmalar, köklü firmalar. Dolayısıyla K N Master daha çok biliniyor. Her iki cihazda da Türkçe seslendirme var ki bu çok önemli. Bakın birazdan neden Türkçe seslendirmenin altını çizdiğime bir kez daha değineceğim. Hatta şimdi değineyim. Şu iki cihazı elimde tutayım. K N Master, Crown Micro Motorcycle'ın C M M K sıfır altı Plus'ı. Bu da benim aslında ilk tanıtmış olduğum cihaz. Crown Micro Motorcycle'ın ilk cihazı aslında ve içinde Türkçe menü yok. İngilizce menülü bir cihazı bu. Dolayısıyla buradan şuraya bağlamaya çalışacağım. K N Master'ın bu cihazı aslında Crown Micro Motorcycle'ın Plus versiyonuyla değil, şu elimde tutmuş olduğum ilk benim tanıtmış olduğum versiyonuyla aynı cihaz. Bakın tuş seslerine dikkat edin. Yeni cihazın tuş sesini size göstereyim. Bakın. Burada ses önemli değil. Burada aslında kullanıcı odaklılığıyla bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kullanırken yeni Plus versiyonu, Crown Micro Motorcycle'ın Plus versiyonu daha kolay kullanımı sağlıyor. Daha az güçle kontrol etmeyi sağlıyor. Bu cihazsa ilk Crown'un ilk cihazında olduğu gibi Daha sert baskı isteyen bir mekanizma ile geliyor. K N altı binin bu cihazı aslında bu tuş takımından da anlayacağımız gibi Crown Micro Motorcycle'ın benim tanıtmış olduğum ilk getirmiş oldukları cihazla aynı ama fark şöyle ortaya çıkıyor. Türkçesiyle ortaya çıkıyor. Yani bu cihaz İngilizceyken, ilk getirdikleri cihaz İngilizceyken K N Master bu cihaza Türkçe menü eklemiş. Şimdi bu iki cihazın da bütün işletim sisteminden kasasına kadar birbiriyle aynı olduğunu, aynı fabrikadan çıktığını şu şekilde de ispatlamış olalım. Önce cihazları açalım.
Merhaba. Batarya yüzde elli.
Bunu başka bir hanımefendi seslendirmiş, bunu başka bir hanımefendi seslendirmiş ama ikisinde de Türkçe var. Aynı olduğunu şöyle ispatlayabiliriz. İki cihazın da aynı cihaza bağlanma sistemiyle şu B T tuşuna basılı tutarak arama moduna sokuyorum. Evet, bu girdi. Bu da girdi. İkisi de şu anda birbirini arıyor.
Intercom eşleşme aranıyor.
Intercom eşleşme aranıyor.
Şu anda birbirlerini arıyorlar. Bu dıt dedi buldu. K N Master'da
Intercom bağlandı.
bağlandı dedi ve birbirlerine bağlandılar şu anda. Basıyorum.
Intercom bağlantısı kesildi.
İkisi de aynı anda senkron birbiriyle bağlanabiliyor. Yani bu cihazlar aynı fabrikadan çıkma, aynı işletim sistemlerine sahip. Sadece markaları farklı iki cihaz ama işte az önce bahsetmiş olduğum kutu farkı veya tuş takımlarındaki sertlik farkı gibi farklılıklarla birbirinden ayrılıyor. Bir de şöyle bir farklılık daha ortaya koyalım. K N Master'ın şu mikrofonunu özellikle size göstereyim, bakın bu önemli. Crown daha iyi bir mikrofonla geliyor. Çünkü daha önce size tanıtmış olduğum C M M K'nın ilk versiyondaki mikrofonla aynı versiyonla geliyor. Yani bu kask içerisindeki ağız şapırtısından tutun da rüzgar sesini çok fazla karşı tarafa ileten bir mikrofon. Fakat e, Crown daha sonra Plus versiyonda bu mikrofonu yeniledi. Başka bir mikrofon haline getirdi ve böyle bir mikrofonla geliyor. Ama bakın ben bu testlerim sırasında K N Master'ı aldıktan sonra birkaç gün denedim. Farklılık var mı e, çözebileceğim şeklinde. Şunu anlamama vesile oldu. Hem Crown'un hem de K N Master'ın bu cihazları Crown'un Plus versiyonundaki ses kalitesinden, kalite demeyeyim, ses yükseklik seviyesinden daha iyi. Yani hoparlör takımınız, bu kulaklıklarınız ne olursa olsun K N Master'dan da Crown'un ilk cihazından da daha yüksek ses elde edebiliyorsunuz kulağınıza. Crown'un Plus versiyonunda o yüksek sesi büyük ihtimalle kulak sağlığı için, ki iPhone'larda da vardır o biliyorsunuz, biraz daha düşürmüşler. Yani yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış kilometre hızlarda K N Master'ın bu cihazından, K N altı binden ve Crown'un bu ilk cihazından daha yüksek ses elde ederken, daha iyi duyabilirken Crown'un Plus versiyonundaki bu cihazından daha düşük ses elde edebiliyorsunuz. yüz yirmi yüz otuzdan sonra, belki yüz kırktan sonra artık hani kulağınızda kaybolmaya başlıyor.
Bu cihaz. Şimdi farklılıklardan bir tanesi de şurada. Cihazlar aynı dedim. Hani ilk versiyonu, son versiyonu falan diye bahsettim ama Crown'un şöyle bir özelliği var. Şu kırmızı renkte geliyor ya. Bakın yanında, kutunun yanında şöyle bir mavi kapak, şöyle bir de e, kavun içi renkli bir kapakla birlikte geliyor. İstediğiniz rengi kaskınıza, kıyafetinize, motorunuzun rengine göre değiştirebiliyorsunuz. Crown'un en bariz farklarından bir tanesi bu. K N Master'da ise bu renklerin kapağı gelmediği gibi istediğiniz renkte satın alabiliyorsunuz. Yani diye başka bir renkte sa- sadece alırken rengi tercih edebiliyorsunuz. K N Master büyük ihtimalle bunun farkına varmıştır. E, varmışlar diye tahmin ediyorum. Kapakçık yerine satın aldığınızda yanında şöyle bir hediye setiyle geliyor. Bir tane buff hediyesi veriyorlar. Bir tane boyuna anahtar asmak için bir boyun bağı, bir tane anahtarlık, bir tane de kupa hediyesiyle birlikte aslında oradaki eksikliği bu sayede tamamlamışlar gibi görünüyor. Burada tabii tercih sizin. İstediğiniz rengi tercih ederek satın almak mı veya bir e, modelini satın alıp renkleri istediğiniz şekilde değiştirmek mi? Tercih tabii size kalıyor. Bir de arada şöyle bir farklılık var. K N Master'da F M radyo yok. Crown Micro Plus'ta ve daha önceki ver, ilk versiyonunda da radyo var. E, vallahi ben bu zamana kadar yaklaşık herhalde bir on yıldır intercom kullanıyorumdur. on yıldır hiç intercom cihazlarında radyoya basıp da radyo dinlediğimi hatırlamıyorum. Ama ihtiyaç olur mu, ihtiyaç duyulur mu bilemiyorum. Radyo olması demek ne demek? Radyo için ekstra vergi ödenmesi demek. T R T payı ödeniyor ya hani elektronik cihazlarda. Dolayısıyla Crown bir vergi ödüyor e, radyosu olduğu için. K N Master'ın bu cihazı vergi ödemeden radyo olmadığı için oradan bu kırk beş elli liralık herhalde fark da herhalde oraya yatıyor diye tahmin ediyorum. Şimdi sonuç olarak iki farklı markayla gelen iki aynı cihazdan bahsediyoruz. Son aylarda farkındaysanız hem YouTube'da hem Instagram'da, TikTok'ta her yerde influencerlar farklı farklı intercom cihazları tanıtmaya başladı. Yani bu firmalar birçok influencerla anlaşarak, ki Crown da bizim bir dönem sponsorumuz oldu, Ee, insanlara uygun fiyatlı ürünler getiren ama aynı fabrikadan getiren, aynı yerden getiren iki farklı marka olarak değerlendirilebilir. Şimdi bu bölümü yaparken şu yorumu mutlaka belirtmem lazım. bin beş yüz iki bin liraya satın alındığında kullanılırsa eğer, tercih ederseniz eğer, ikisi de çok iyi cihazlar. Çok e, başarılı cihazlar bu fiyata. Ama fiyatlar hani dört bin, beş bin, altı bin seviyesinde olsaydı derdim ki ulan manyak mısınız, Çin'den getirmişsiniz, aynı firmadan almışsınız. Hani gerek yok derdim. Çünkü büyük firmaların da o rakamlara bulunabilen intercom cihazları var. Fakat bu rakamlara iki firmadan da bu cihazı alabilir, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Güzel cihazlar hepsi. Ben uzun süre intercom tanıtmamayı düşünüyorum artık. Çünkü çok fazla hani Türkiye'de intercom tanıtılır ve intercom pazarlanır hale geldi. O işin içerisinde bulunmak istemiyorum. O yüzden bu son bölüm olacak ama son bölümde de uzun zamandır denediğim bir testi size göstereceğim.
Sağ olsun Crown Micro Motorcycle sponsorumuz olduğu dönemde bana bu cihazları göndermişti. iki, dört, altı, sekiz tane cihazım var. Bu cihazların en önemli özelliği altı kişiye kadar bağlanıyor olması ki bu fiyata hani uygun derken o yüzden söylüyorum. Diyelim ki altı arkadaş aldınız, gerçekten bağlanıyor mu bağlanmıyor mu? Deneyen var mıdır bilmiyorum, herhalde yoktur şu ana kadar. O yüzden bunu size göstereceğim. Bir de müzik paylaşım var, o nasıl yapılıyor onu da göstereceğim. Bu bölümü böyle bitireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aynı cihaz var. Altısını birbirine bağlamaya çalışacağım. Bağlandığını büyük ihtimalle siz de anlamışsınızdır ama en azından nasıl yapılacağını size göstermek adına böyle bir araya bir bölüm girmiş olduk. Bir tanesini K N Master koydum bilinçli olarak. Aynı cihaz olduğunu zaten az önce göstermiştim. Öncelikle bütün cihazlarımızı açalım. Merhaba. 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 Hepsini açtıktan sonra hepsi aynı cihaz olduğu için buradaki B T tuşu aynı cihazdan olan intercom cihazlarına bağlanmak için basılı tutmamız gereken tuştu. Daha önceki bölümlerden belki hatırlarsınız. Hepsine şöyle intercom arama moduna sokayım. B T tuşuna basılı tutarak. Yani mavi ışık fasılalı ve hızlı bir şekilde yanıp sönene kadar B T tuşuna basıyoruz. Şu anda hepsi intercom arama moduna girdi. Bir interkomumuz aslında ana intercom cihazımız. Bundan
Intercom eşleşme aranıyor.
intercom eşleşme moduna soktuktan sonra bu cihazlar birbirlerini tanıma moduna giriyor. Aslında grup intercom moduna giriyor. Bakın dıt dıt seslerini duydunuz büyük ihtimalle. Bu onu tanıdı, o bunu tanıdı. Şimdi diğerleri birbirini çaprazlama tanıyacak. Bekliyoruz biraz bu şekilde. O onu tanıdı, o buradaki baştakini tanıdı. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hepsi sabitlenene kadar bekliyoruz. Evet, şu anda hepsi sabitlendi. Sonra sırayla hepsinin B T tuşuna birer kez basacağız ki in, e, grup intercom moduna girsin.
Intercom eşleşme aranıyor. Intercom modu eşleşme aranıyor. Intercom modu. Intercom modu.
Grup intercom modu dedi. Duyuldu inşallah. Evet.
Intercom Intercom eklendi.
Eklendi.
Şimdi cihazlar birbirlerine eklediler aslında. Ama şu cihaz, K N Master'ın bu cihazı eski versiyon, eski yazılımı olduğu için ötme yapacak. Bundan dolayı kusura bakmayın. Aynı versiyonları yaptığım zaman ötme yapmayacak, yapmıyordu. Ses, ses, bakın buradan şey yapıyorum, şundan duyuluyor. Ses, ses, bundan duyuluyor. Sadece bu cihaz dahil olmadı. Bu cihaz Bluetooth arama moduna geçti. Ara sıra böyle hatalar olabiliyor sevgili arkadaşlar. Bunu ben beş kere, on kere, belki yirmi kere denediğim için ara sıra hatalara denk geldim. Neden hata oluyor biliyor musunuz? Mesela bu cihaz benim Bluetooth'a bağladığım cihazdı. Dolayısıyla sıfırlanmadığı için, bütün cihazlar sıfır olduğu için bulamadı. Bluetooth arama moduna gitti. O yüzden yapmamız gereken, kapatırken şuradaki M tuşuyla birlikte kapattığımızda cihazı fabrika ayarlarına sıfırlamış oluyoruz aslında.
Hoşça kal.
Hoşça kal diyor ve bu cihaz artık fabrikasyon ayarlara girmiş oldu. Daha sonra tekrar grup intercom modunu aldığımızda hepsi birbiriyle bağlanıyor. Yani ara sıra böyle yazılımsal hatalar olabiliyor. Bu hataları almamak için cihazınızı eğer altı kişi bağlayacaksanız M tuşu ve kapatma tuşuyla birlikte kapatmanızı, yani fabrika ayarlarınızı sıfırlamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi altı kişiye kadar bağlantıyı büyük ihtimalle anlatabildim diye düşünüyorum. Gelin bir de müzik paylaşımı nasıl, onu da size göstermeye çalışayım. Şimdi bu cihaz diyelim ki benim kendi kaskıma bağlı cihaz. Önce tabii ki ne olması lazım? Telefonuma bağlı olması lazım ki telefonumdaki müzikleri dinleyebileyim.
Eşleşme aranıyor.
Önce telefonumla bağlantıyı kurayım. Şuradan zaten geldi. Bağlandı.
Bluetooth bağlandı.
Bluetooth bağlandı. Ee, şuradan YouTube'dan da bir müzik açalım. Hani müziğin çaldığını, buna geldiğini göstermiş olalım. En üstte ne varmış? Yıldız Tilbe. Evet. Şu anda bu intercom cihazı telefonuma bağlı müzik dinliyorum. Bu da diyelim ki eşim, artçım, sevgilim, arkadaşım aynı intercom cihazından var. Bakalım buna nasıl bağlayabileceğiz? Öncelikle e, müziği kapatalım. İki cihazı birbiriyle öncelikle eşlememiz lazım. Intercom arama moduna sokalım. Aynı cihazdan intercom arama moduna.
Bluetooth bağlantısı kesildi.
Şu anda intercom arama modundayız.
Intercom eşleşme aranıyor.
Şu anda birbirlerini buldular. Işık sönene kadar bekliyorum. Başka cihaz var mı diye arıyor bu şu anda. Aramasını kesmek için B T'ye bastım. Evet. Bir daha bastım B T'ye.
Intercom bağlandı.
Şu anda birbirine bağlı. Bakın bunun sesinden, mikrofonundan şöyle yaptığımda kulaklıktan duyuyorsunuz. Birbirine bağlı yani cihazlar. Şimdi bu cihazdan müzik dinleyeceğim. Bastım tekrar telefonumdaki müziği çalması için ama aktif değil. Çalmıyor. Hatta telefonumda bakın müzik çalıyor şu anda. Bunu da göstereyim burada play'de olduğunu. Şu anda akıyor müzik ama ikisine de ses gelmiyor. Intercom bağlantısından çıktım.
Intercom bağlantısı kesildi.
Kesildi. Şimdi bunda var. Böyle bir durumda da yapmanız gereken şey çok basit. Şu çok fonksiyonlu tuşa basılı tutuyorum.
Bluetooth bağlantısı kesildi. Müzik paylaşılıyor.
Evet, müzik paylaşılıyor dedi.
Bluetooth bağlandı.
Tekrar Bluetooth'a bağlandı. Evet, artık bundan da müzik dinleyebiliyorum. Ama biraz geç geliyor. Sesini de açayım. Pardon, kısıyormuşum.
Biraz senkronu bozuk, aynı anda gelmiyor ama yine de burada dinlediğim müziği buradan paylaşabiliyorum. Müzik paylaşımı da bu şekilde. Kapattım. Evet, böylelikle bu bölümü bitirmiş olayım. Crown Micro Motorcycle'ın C M M K sıfır altı Plus'ını, Crown Micro Motorcycle'ın C M M K sıfır altı Plus olmayan versiyonunu ve Kaan Elektronik'in getirmiş olduğu K N altı bin cihazını aslında kıyaslamış, aradaki farkları sizlere anlatmış oldum. Aynı cihazlar olduğunu da bir şekilde anlatmış oldum sizlere. Her iki firmada güvenilir, her iki firmadan da tercih edilebilir, alınabilir. Aynı ürünün AliExpress'te olduğunu söyleyen yorumlar gelecektir mutlaka. Evet, ben de baktım. Hiçbir marka olmadan satılan AliExpress'teki ürünleri, bu ürünün aynısını oradan da bulabiliyorsunuz. Hatta dokuz yüz elli T L. Hani kargosuyla şunu bunuyla bin iki yüz bin üç yüz T L'ye alınabiliyor. Ama ve lakin orada şöyle bir handikap var. Cihazınıza herhangi bir şey olduğunda Türkiye'de herhangi bir garantisi olmuyor. Her iki firmada ürünün sonuna kadar arkasında, herhangi bir arıza yaşadığınızda, problem yaşadığınızda, düşürdüğünüzde, kırdığınızda yedek parçaları bol bol var. E, garanti kapsamı içerisinde ve her iki firmada cihazlarınızı direkt yenisiyle değiştirebiliyor. Dolayısıyla bu güvenceye hani bir beş yüz altı yüz lira fazla verilir mi verilmez mi, o konudaki fikir de tabii ki sizin. Intercom bölümlerimizin inşallah sonuna gelmişizdir. Uzun bir süre intercom tanıtmak istemiyorum. <laughs> Başka bir bölümde tekrar görüşmeyi dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.